Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün ee, yanımda Apo var ve onunla Nulls Brawl oynayacağım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Benim hesap. Benim hesap kanka.
yedi bin kupa. İyi. elli kişilik oynayacağız.
elli kişi.
kırk sekiz yazıyordu ama neyse.
Yok kanka, çift hesaplaşma girdik ya, o yüzden.
Ha.
Ne oldu, bir sessiz olduk.
Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bak.
Kanka demin ne oldu, bir sessiz olduk.
Evet. Hastayız bu arada. <laughs>
<laughs> Çok hapşırınca.
Kanka girmiyor, yemin ederim girmiyor. O derecede.
Kanka elli kişi olunca uyuyor.
<laughs> Girmiyor. Tövbe bismillahirrahmanirrahim. La girmedi la.
Keramet işte kanka. Bizdeki keramet.
<laughs> Allah'ım ya. Cidden girmez ya la.
Ananı.
Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Girmedi la.
Allah'ım sen bize neler gösteriyorsun.
Hadi bismillah. Girer herhalde bu sefer.
Bu herifler bizi <laughs> öper.
<laughs> Girmezse zaten e, tek hesaplaşma oynayacağım.
Yani şey kanka veya P U B G'si. <laughs> Hayır.
Hele şükür.
Kanka yirmi yıl sonra gittik bu arada. O yok mu? Salak la bu. Bomba. Kanka o bombaları biliyorsun değil mi?
Bunlar.
Yok yok o bombaları.
Valla ben onun
İşte biliyorsun onları kanka.
onları patlama patlatmayacak mıydım?
<laughs> Kanka patlatmak istiyor.
Ya ben harita yaptım ya.
Kanka.
Nasıl oynayacağım arkadaşlar? Ben harita yaptım. Bilgisayara yüklediğim için harita yapabiliyorum.
Ya ben de yapabiliyorum ya. Hava cuva yapma.
Öldüm.
Sana bir koymuşlar.
Hı.
Etin ne dilencisi olmuşsun.
Eksi mi yiyeceğiz acaba? Hiçbir şey.
Sıfır eksi. Çünkü sıfır kupayım.
<laughs>
<gasps>
Ya haritayı şimdi oynayabiliyor mu? Şey gerçek Brawl Stars'ta.
Ha. Ne haritası?
Ee, öyle.
Ha sen harita mı yaptın?
Çift hesaplaşma herhalde. Aha, harita yaptım.
Onu oynayabilir miyiz bilmiyorum. Neyse çift gir.
Çift girdik, hadi bismillahirrahmanirrahim.
Çiftiz.
Allah'ım ölmeyeyim inşallah.
Kanka biz çiftiz.
<laughs>
Kanka iyi ki sıfır kupayla girmişsin abi. Neden biliyor musun? Bilme. <laughs>
Baş sallıyorum da. Neden biliyor musun? Bilme. <sighs> Ah, hasta hasta da video çekmek istemezdim ama bayağıdır video atmıyorum.
Arkadaşlar bu arada Furkan'ın Discord'da canlı yayını olacakmış. Onu söyleyeyim.
Aynen olacak.
Onu söylemeyi unuttum.
Aynen. Onu da söylemeyi unuttum. Ciddiyim. Hatırlatmasan bir kişi bile katılmayacak. Arkadaşlar acilen acilen bence e, Discord'u yükleyin.
Bir kişi katılacak lan.
Her gün bir saatlik falan belki canlı yayın yapabilirim. Tabi e, kaç kişi olduğuna göre.
Ha bu arada.
İlk şimdilik yapacağım. Ama tam şimdi değil.
Aa, neyse ya boşver.
Yapacağım.
Kanka.
Olmazsa
Vallahi gelmeyenler gelmesin abi. Bizde zorlama yok. Ama gelin yani.
Çok kötü kaçtım. Orkusu.
Kanka o adam seni çeker. <gasps> Çekemedi. Vallahi o adam.
Ölme ölme ölme. Ölme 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 ölme.
Ananı, ananı, ananı bacını, karının nene, teyzenin nene, teyzenin nene.
<laughs> Tövbe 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 tövbe. Tayza. Nira.
Alo teyze, sesim geliyor mu?
Sesim geliyor mu? Lay. La la. Anas, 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 anas,
Kanka ben köyde suya karışmışım. Kanka ben köyde su, suya girdim. O yüzden hastayım.
ha.
Kanka böyle iki gündür banyo ediyorum. Böyle hortumu alıyoruz.
Evet.
Küçük bir tane çocuklar var. Aklına ne geldi lan senin? <laughs> Yeminle. Yeminle.
Kanka küçük çocuklara fazla güvenmeyeceksin ya.
Yok yok. O küçük çocukları ben tutuyorum suları. Onlar e, e, şey bir tane Metan diye bir tane kardeşim var. O hasta oldu benim <laughs> sayemde. Ondan sonra ondan sonra kıydım ona.
Aga be. Ha ha.
Hortum verdim.
<laughs>
Beni bir suladı. Beni bir suladı.
Aga be.
Acıdım ona, verdim hortumu. Ananı.
Arkadaşlar kamerayı açalım mı bilmiyorum. Ee, ama e, kanka kuş nerede?
Kuşu ben de bulamadım kanka bu sabah.
Nasıl lan?
Ciddiyim, bulamadım. Hatta bak istersen kanka.
Nasıl yani?
Selam bebeğim. Hadi bakalım. Ananı bacını.
Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Anasını Gide tam yoldayken öldüm.
<laughs> Gider gitmez. Kardeşim gider.
Araba çarptı. <laughs>
Kanka gider gitmez öldüm bu arada.
Oğlum ben de farkındayım. <laughs> Oğlum ben varken yük alıyor yani. Adamı niye sinir ediyorsun kardeşim?
Ananı.
Öldüm öldüm öldüm. Çıldırmak istiyorum. <laughs>
Kanka bana verdi acıcık oynayayım prolog gör.
Okay, sen mikrofonu kapatıyorsun. Bu ibneliği yapmazsan veririm.
Tek elimi tek elimi kullanacağım.
Bu ibneliği yapmazsan veririm.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Omena, omena.
Abi.
<laughs> Benim yapayım. Bir dakika lan.
Kanka ciddiyim bak. Senle çektiğim videolarda
Arkadaşlar bu arada
hep cızırtı oluyor.
Arkadaşlar bu arada şey bizde hep ne yapayımcılar var. Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım?
<laughs>
Ne yapayım katılmak istiyorsanız katılın. <laughs> Diyecek bir söz bulamam. Sorucu seçeceğim ben. Kanka. Aman.
Yarra.
Kanka otuz bir otuz bir rütbe.
Aa tövbe tövbe tövbe.
Kardeşim niye öyle şeyler diyorsun ya? Anlamayanlar olacaktır, anlamayın.
Gerek yok. <laughs>
Çocuk yani anlamayın. Kanka.
Kaç dakika oldu lan? Vardır bir yedi dakika ya.
altı altı nokta otuz.
<laughs> Gene otuz üç çıktı.
Yine de geldi, yine de geldi.
Evet evet. Hey, internetin yanına gidelim mi?
<laughs>
Şu gösterge beni sinir etti. Az çekiyor.
Bazen çok çekiyor. Arada sırada. <laughs> Onu bile istemiyorum ananı.
Gıcık. Gıcık internet. Beni hiç kimse sevmiyor.
Ananı bacını kaç. Kaç. Kaç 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 kaç.
<laughs> İnternet yakıcı ya.
Sanki sanki gacı kovalıyor pezevenk.
Tövbe tövbe.
<laughs> Ama hem öldürdüm hem öldüm anasını satayım. Bu nasıl bir iş ya? Ananı kaç. Bir baktım ortadan bir bak. Bir baktım kendi arabam üzerime üzerime.
<laughs> Arkadaşlar TikTok videoları e, atmadım ama e, bugün <laughs> o çok komik.
Yemin canım dedim. Arkadaşlar bu.
Bugün canlı ders var mı?
<laughs>
Mı? Mı? Bugün bu bu. Öğretmen bugün ne?
Ananı.
Bilmem ne öyle bir şeydi. İnşallah mikrofonu kapatıyorsundur da sonra döverim.
Öğretmenim. Ananı. Kardeş. Kanka büyük diyorum, nasıl kapatayım? Oha yani. Senin ben beyin köklerini.
<laughs>
Ortadan ikiye. Ortadan.
Vallahi bir şey vermedi. Bunları niye vermiyor bize? Altındı falandı.
Kanka elli bin kupaya kadar gelmişiz.
<laughs>
Burada o şey.
elli bin.
Ama elli bin değiliz.
Nasıl yani? Bismillahirrahmanirrahim. Neyse arkadaşlar şimdi başka oyuna geçelim diyorum.
Kanka inşallah yanlışlıkla oyunu kapatmaz. Ay yok, videoyu kapatmaz.
İnş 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 inş. <laughs>
Bak yukarıda kanka, bak yukarıda. Yanında değil.
Aynen yukarıda kardeşim. Hadi başka oyuna geçelim. Bay bay. Arkadaşlar şimdi oyun bulduk ama sesi çok gıcık. Sesini kapat. Sesini kapat.
Ananı satayım oyun durdu.
Sesi çok gıcık.
Ananı satayım oyun dondu. Tam daha yeni geliyor amına. Vıy.
Ha aç.
<laughs> Şuraya indi. Şuraya indi. Şuraya bir gel.
Çok kasıyor.
Şimdi ses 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 ses. Tamam. Peki ananı.
Anam.
Tamam. Tamam kapandı.
Arkadaşlar şimdi videoda açıktır inşallah. Açıkmış.
Açık değilse de olsun yani, müziği kapatmış oldum.
Ne olsun oğlum, söverim lan.
Kanka yok yani sesi göstermedim. Her öldüğünde ben.
Oğlum ama çok kötüymüş lan.
<laughs> Bak şimdi. Bak şimdi hazır.
Bir şey anlamadım. Şu konudan hiçbir şey anlamadım. Direkt çok kasıyor ve ölüyor.
Kanka. Ben hazır. Bak çok kolay oyun.
Son bir kere deneyeceğim.
Bu oyun. Hay ellerini. Sen
Elran abi.
ver ver.
Öldüm ya.
Çık çık ananı. Kanka bu arada belki sesi kapatırım ama o da belki yani.
Ne sesi?
Ee,
Ha, sinirli video benim ki.
Ne yapıyorsun anasını satayım. Uy ananı. Kanka sen üç defa denedin. Sen üç defa dört defa denemiştin. Uy uy.
Oğlum iki tanesi zaten senin bir şey yaptın düştüm.
Ha, şimdi burayı böyle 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 böyle.
Öldük öldük öldük.
Arkadaşlar bazı otlar bu oyunu bilir.
Hmm.
Bu eski bir oyun. Dermiş. Ananı. O yapma artık şunu, küçük oluyorum. Ya. Arkadaşlar bekleyin bir bölümü. Bekleyin. Bu bölümü geçelim. Ananı. Kanka bu oyun. Bekleyin. Az dur.
Arkadaşlar bu oyunu beğenmedim.
Neyim beni?
Şimdi başka bir tane. Bu oyunu beğenmek.
Bekle bekle.
Kanka çık çık. Ben oynayamam bunu.
Aa, yok başka bir parkur seçeyim.
Yok yok. Hem kasıyor kanka. Hem de ben oynayamam.
Kanka ben de kasıyorum. Niye?
Videoda olduğumuz içindir. Videoyu durdur, başka oyun bulalım.
Daha ne oyunu var ki anasını.
Lan videoyu dur.
Dört deneyeceğim, bekle bir çıkayım anasını. Nerede video?
Arkadaşlar şimdi oyun bulamadık. P U B G açılmıyor. Nusral zaten oynadık. Minecraft oynamak ben bilmiyorum zaten. Roblox desen hiç sevmiyorum.
Bu sarılar sevmiyoruz.
Bilgisayarda güzel. Bu bilgisayarda güzel. Neyse bu videoda bu kadar olsun.
Kanka zaten ben de Roblox ölür.
Kanala abone olup kanala abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Seviyorsunuz. Bay bay.